Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba bir bölümü Hudutsuz Sevda'da geride bıraktık. Dizimiz yayınlandığı günden beri biliyorsunuz adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Hudutsuz Sevda'da bizleri neler bekliyor olacak. Efsane bir bölümü geride bıraktık açıkçası. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bakalım özellikle de en çok merak edilen konulardan birisi ise Gürcü Kemal diziye ne zaman veda edecek ve bu aksiyon dolu bölümlerin başlamasından sonra artık Gürcü Kemal'in vedasını izleyebilecek miyiz? Bu konuyu konuşacağız. Tabii ki de arkadaşlar Gürcü Kemal karakteri öyle boş bir karakter değil. Öyle hemen veda edeceğini düşünmüyorum. Halil İbrahim'i bayağı bir zorlu bir sürece sokacaktır. Ama eninde sonunda tabii ki de vedası onun da gerçekleşecek. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sizler de lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.